Siktiklerim. Aha vallahi çekti ya. Ay maşallah maşallah ya Balım Oğlum ne demiş. Sevin Allah belanı. Neyse sadıça sonra bakarız. Bakalım Medet Bey ne diyor. Oh Medet Bey. Keyifler yerinde. Abinin burada ciğerini söküyorlardı. Öldük mü kaldık mı umurumda değil vallahi. Yamaç yazmış. Bakalım yavaş ne demiş? Neredesin lan amına? arkadaş ne çok severimiz varmış ya. Selim. Kardeş ne demiş? Kardeş? Adam ya adam adam. Nasılsın? Bunu ne zaman duyarsın bilmiyorum. Duyar mısın onu da bilmiyorum aslında ya. Duyarsan ama... ...bil ki ben gidiyorum. Allah Allah! gitmek ne kadar önemli ya? Aradığınız kişi şu an ulaşılamıyor. Lütfen siyah Arkadaş yalnız bırakmaya gelmiyor ha. Hemen kıyametler kopuyor. Gitmek nedir lan? Bil ki ben gidiyorum. Sen bilmezsin ama biz birbirimize fazlasıyla benziyoruz aslında. Sen nasıl iki kişiysen, biri Vartolu Saadettin, diğeri Salih Koçovalı. Ben de iki kişiydim. Senin nasıl iki hayatın vardıysa benim de vardı. Sadece benimkini kimseler bilmedi. Benim ikinci hayatımı. Öbür Selim'i. Hep sandıkların içinde sakladığım Selim'i.